Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Benim Armağan parkur parkurun parkur bölümlerinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Karşınızdayım derken esprili bir şey yapmayın da. Hemen şöyle geçeyim. Şuradan hemen ilk bir zıplayalım. Şöyle bir gidelim. Ya yine uçma açıldı. Neyse hemen şuradan zıp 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 zıp. Tamam. Şimdi şuralardan da şöyle bir gidelim bakalım. Ya. Neyse. Hemen şöyle çıkıyoruz. Tabii ki de. Şuradan bir baştan alayım. Hı. Bu parkur çok kısa zaten. Çok kısa olması biraz kötü oldu. Ama yine de olsun. Şöyle uç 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 uç. Çok hatta çok kısa oldu. Bir dakika sürmüş parkuru bitirmem. Şuralar şöyle tek. Diğer türlü de bitiririm. Hatta hatta. Böyle de bir yapalım parkuru. Şöyle. Parkurun devamı mı var acaba orada? Neyse biz şöyle gidelim. Yok değilmiş ya. Şöyle bir gidelim bakalım. Burası böyle gidiyor. Böyle bir şey yapmış. Burada böyle olmuş. Buradan böyle gidiyor ve bitiyor. Parkur bu kadar ya. Çok kısa oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de bir tane daha parkur videosu şey yapayım dedim. Çok kısa oldu çünkü video. Kısa video da çok iyi olmaz. Gelecek bölümlerde uzun video yapacağım tabii ki de. Ben de giderek Minecraft'ı ustalaşacağım. Herkes oynadığı gibi, herkes oynadığı gibi usta olacak diye bir şey yok çünkü. Şöyle hemen zıp zıp zıp. Uhu. Bu parkur da kısa, onun için şöyle birazcık da yapayım. Bir dahakine zaten uzun parkurlar bulacağım.
Konuşabilir miyim?
Hayır. Şimdi hemen şöyle uçayım, tepeye çıkayım. Parkurumun durumu da böyle işte. Çok da usta değilim parkurda. Evet, şimdi ne yapalım, ne yapalım. Şuraları da var. Şuraları da yapayım. Video zaten daha üç dakika oldu. Bu videodan sonra Minecraft Survival videosu çekip bitiririm. Bugünlük de bu kadar video yeter işte. Daha ne olsun? Değil mi? Yeter diye düşünüyorum. Ama şuraları da şöyle bir geçelim. Buralarda bir şeyler yazıyor. Ben de tam ne yazdığını bilmiyorum. Uçmak yasak falan. Ee, ıvır zıvır. Checkpoint falan. Bir şeyler falan bir şeyler diyor burada ama. Blok koymak, kırmak falan yasak diyor. Ee, buradan böyle aşağı iniyoruz. Hop, burada da parkur bitiyor zaten. İzlediğiniz için teşekkürler, teşekkür ederim. Daha çok videosu gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.